Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Gökberk Demirci hayranları sosyal medyada onun Yemin dizisinden olan bazı karelerini paylaşmışlar. Bildiğiniz gibi Yemin dizisindeki oğlunu çok seviyordu. Set arkası görüntülerde de bunu görmek olur arkadaşlar. Dizide bazı sahnelerde Gökberk Demirci çocuğu ne kadar çok sevdiğini, onun için gerçekten gözyaşı akıttığını görmek olur arkadaşlar. Fanlar tarafından bu paylaşılmış ve onların gözünden kaçmamış arkadaşlar. Şöyle ki Gökberk Demirci sosyal medyada bu fotoğrafları paylaşanların bir yorum yazmış. Arkadaşlar, yorumda "Seven baba bir tek kalbiyle değil bir tek koluyla da sever." Yani bu sahnede Gökberk Demirci'nin kolu yaralı fakat oğlunu çok seviyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.